Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kalemlerimizi size tanıtacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, şu an kalemlerimiz çok karışık. <laughs> Şuna bakın. Size bir tane defter, temiz bir tane sayfa alacağım, göstereceğim. Bakın, ilk önce şu kalemi göstereceğim. Kumsal, çekebilir misin bize?
Tamam.
Lütfen. Şimdi burayı da göster. Şey defteri. Şimdi arkadaşlar, bu kalemi deneyeceğim. Bakın. Şöyle.
Bakın arkadaşlar, dur yakından gösterelim.
Bakın bakın. Ay, çok güzel.
Ay.
Arkadaşlar, çok güzel yazdı.
Arkadaşlar bizim bunlar.
Evet.
Arkadaşlar.
Şimdi öbür mavi keçeli boyayı deneyeceğim.
Mavi bakalım. Dur arkadaşlar, baksın mavi.
<gasps> Mavi pembeden daha güzel bence.
Aa, bakalım. Ay, çok güzel.
Değil mi?
Evet, kamera burada arkadaşlar, elimde.
Ay, turuncuydu, bakın.
Arkadaşlar, kamerayı başka birisi tutuyor bakın.
Turuncuya bakın. Turuncuya bakın.
Arkadaşımız tutuyor değil mi?
Hayır Kumsal, şaka yapma.
Şaka yaptım, şaka. Arkadaşlar, şaka yaptım.
Bakın şöyle turuncu.
Bakın arkadaşlar.
Bunun kapağı nereye gitti? Şimdi kapağını görmüştüm.
Arkadaşlar neredeymiş?
Arkadaşlar, size gözden lütfen bakın istiyorum. Bu mu?
Bakalım.
Buymuş.
Evet, olmuş.
Şimdi arkadaşlar, bu yeşili denemek istiyorum ben.
Bakın arkadaşlar.
Ben Bence biz bugün keçeli boyalara geçelim.
Keçili boya.
Ay, şuna bakın, çok güzel rengi.
Bakın arkadaşlar, durun.
Süper.
Arkadaşlar bak, yakından göstereyim bakın.
Rainbow all rainbow. <laughs> Çok iyi, çok rengarenk oldu.
Arkadaşlar turuncu, pembe, yeşil, mavi.
Ve mor eksik değil mi?
Renk.
Durun, keçeli dedim, keçeli.
Purple.
<laughs> Şuna bakın, mor da çok güzel. Kapalı burada.
Arkadaşlar. Bakın yakından göstereyim. Arkadaşlar bak. Abla şarj bitiyordu.
Arkadaşlar, şu an çok güzel renkler.
Arkadaşlar söyleyeyim mi? Turuncu bakın.
Burada durun bir.
Turuncu, pembe, yeşil, mavi, mor. Mor tane.
Arkadaşlar, şu kalemi de göstermek istiyorum. Kalem ama boya.
Siyah.
Bakın, siyah değil. Şu rengin güzelliğine bakın.
Bakalım. Aa, kahverengi.
Çok güzel. Kahverengi de değil, gri.
Gri.
Arkadaşlar, ben bu kadar keçeli boya görebildim. Siz görebiliyor musunuz şu an? Ve de sarı boya da varmış. Durun, bunu da deneyelim. <gasps> Şuna bakın, çok güzel. Kumsal, kapağını kapat. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.